Unutmayın. Evet, şu an aslında hesabın ismi kız ama ablam oynuyor genellikle. O yüzden hesabın ismini kıza çevirdim. Neyse, o konulara girmeyelim. İyi dedim ya. Dedim bari. Neyse. Arenada versus atacağız da biz bir ilk normal arenada mıyım diye bir kontrol etmek de istiyorum. Ee, birinci şahıstan oynuyorum ben. Hadi bakalım. Evet, şarjda oynuyorum. Oh yeah. O yüzden çok mutluyum. Ekran niye karanan? Bakalım. Abi ben başta tıklamadım mı? Allah Allah. Direkt mikrofonu ve şeyle bakacağım. Takım sesini duymayın. Çünkü oyunda bazı kişiler ya bazı kardeşlerimiz veya büyüklerimiz oyun küfür ettiğinden dolayı kapatacağım. Yani duymayacağız seslerini. Bilmiyorum. İsteyen tutar. Hadi hadi hadi. Hızlı mikrofonu kapatacağız. Hadi. Tövbe tövbe. Arkadaşlar hemen bir dakika. Heh. Arkadaşlar utanmaz birisi demeyeceğim abi. Arkadaşlar ya orada e, siz de gördüğünüz yüklenmediğinden dolayı o kısmı şey yapalım getiremedim. Elimden geldiği kadar kazanmaya da çalışacağız, bilmiyorum. Bıktınız. Bilmiyorum. İlk videoyu kaç dakika P U B G'de ilk videomu kaç dakika yapayım? Hiç düşünmedim. Kardeş. Anasın anasın çık. Allah. Hadi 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 hadi. Keri. Bak keri, keri dedim, lütfen yanlış anlamayın. Oğlum ya. Vuracaktım ne güzel adamı. Puf, vuramadım. Bilmem. Bıktınız bıktınız bıktınız. Yayınlayayım mı videoyu? Yayınlayalım. Evet abi, adamlar hile gibi oynuyordu. Hile gibiydiler. Ne yapacaktım acaba? Oh yeah. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne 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 ne. Evet, P U B G oynayamayan ben. Ablam iyi oynuyor ya.
Gel gel. Hah. Beceriksizler ya. Benden öğrenecektir o bunlar. Ya abi ya. Adam ne kullanıyor? Göremedim ki. Videoda görülmüştür tahminimce ama. Abi e, attığım önceki videonun montajı karışmış. Mesela ben aa, abone olun like atın şeyini şeye koymuştum. E, şu an hatta şöyle M yazısı görüyorsunuz ya YouTube'a yayınladığımda. Ben onu o köşeye ayarlamıştım ama ekranı şeyini değiştirince o şeyde öyle görüldü. Yani o abone şeyi bonesi görüldü yani. Abo şey görüldü bilmiyorum. Ve hiç kimse yoktu burada. Çok kötü bir duygu. Bir dakika da düşman mı öldürüldü? Refleks, reflekslerim hiç iyi değil. Ee, arkadaşlar e, yorumları açtığımda başladık biraz yorum atmaya ama arkadaşlar bakın. Şimdi şu mesela önceki attığım videonun montajı karışmış. O video o yüzden olmadı yani, montaj konusundan olmadı. Yani normalde iyi yani. Ya ama arkadaş şaka mısınız ya? Yani montajı karıştı mesela bir birisi iki tane aynı kişi iki yorum atmış, demiş ki video montajı çok kötü. Sanki ben bilerek yaptım onu öyle. Ekran şeyini değiştireyim dedim, daha güzel olsun dedim. Bizim gençlere, yani abilerime, ablalarıma dedim montaj yaparken kendi kendime. Evet bazen kendi kendime konuştuğum oluyor. Bunu tartışmayalım lütfen. <laughs> Ya bakın e, deyin bana, hatta bakın bana e, montaj uygulamaları bile önerebilirsiniz. Her uygulamaya açığım yani. Çünkü denerim, şey yaparım. Benim için hiç sıkıntısı yok. Yani isteyen, istediğiniz bana montaj uygulamasını deyin. Ben ya indiririm. Sıkıntı yok benim için. Yani nerede hata yaptığımı söylemeniz lazım. Yani düşünsenize şimdi ben kanal büyüdü ama şey yani kötü montajlarla büyüdü. Bu kötü olur tabii. O yüzden o yüzden şey yapacağız. Yani çok rica ediyorum ya. Size çok şey rica istiyorum. Ya sizden çok da büyük de bir şey istemiyorum yani. Nerede hata yaptığımı yazın, ben onu düzelteyim. Olur. Abi inşallah kazanırız ilk maçımızda. altı kill'den gidiyoruz ve altı dakikadan da gidiyoruz. Ha bu arada e, yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ama öyle çok gigabyte oyunlar yazmazsanız sevinirim yani. Hadi hadi hadi. otuz yedi. Bir dakika pus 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 pus.
Yes! Kazandık arkadaşlar. Yes. Okay. M V P mavi sarıya adamsın. Yani iyi oynadı yani. Ben kaçıncı olmuşum? İkinci olmuşum. Adam yirmi iki almış, ben sekiz almışım. O da iyi, o da iyi. Yani nerede hata yaptığımı bana söyleyin. Ben onu düzelteyim. Yani çünkü o hatamı düzelteyim ki mesela o hatayı düzelttiğimde daha da iyi videolar yapabileyim. Yani yani e, yani bazen videolar montaj yapmıyorum. Yani bilmiyorum. Ama mesela ne olmuş değil mi önceki videoda? Ben ilk başta onun mor mavi yapmıştım, tamam mı? Şeyini hani görünüyor ya. Ya anlayan anlamıştır. Ben onu öyle yapmıştım ama git e, sonra rengini değiştirdim diyor yani. Öyle olmuş mesela başta şey. Mesela dedim bir de şarkı da ekleyeyim buna. Sonra daha da karışık oldu tabii. Ne alırsın beni sen. Öyle P U B G oynayayım mı oynamayayım mı yorumlara da yazın. E, bu arada Hoşt. Tövbe tövbe. İstediğiniz oyunu yoruma yazabilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. Yani indirebiliriz. Hmm, düşünüyorum aslında. Aslında Zulan vardı da e, bıraktım oynamayı ben. Yani sildim oyunu. İsterseniz gene indireyim. Videosunu çekeyim. Yoruma yazın abi. Yoruma oyun önerilerinizi bekliyorum. Bilmiyoruz. Yani Demir'le bugün ya biz ya böyle şeylerde. Al bakayım. Ye. Ye. Nerede gider şimdi? Hı? Bekle, tam kafa tam kafa vuracağım. Hoppa. Bir daha orada doğursan çok güzel olur. Hileymişim gibi görünmesin lütfen. Yani istediğiniz oyunu bana söyleyebilirsiniz. Yani istediğiniz oyunu söyleyin yani. Artık ağzıma alıştı aynı şeyler demekten. Son kez söylüyorum. İstediğiniz oyunları yazın ve videonun montajında nerede hata yapıyorsam bana söyleyin. Zaten ben montaj yaptıktan sonra ya çoğunu izlemiyorum. Ama belli ki bazı küçük hatalarımız oluyor bizim de. Ya olabilir zaten yani. Ben ilk defa böyle. Önceden tabii e, bu kanal açtığımdan dolayı bir yabancılık çekmiyorum YouTube'a da. Mesela biraz alışım çünkü önceden de açmıştım ama video yayınlamamıştım. Utanıyordum sesimi duyurmaktan. Ama şu an nedense çok rahat konuşuyorum ya. Rahat konuşuyorum. <clears throat> Bakacağız arkadaşlar. Hmm, bu arada mesela Minecraft'ta falan arkadaşlarınızla aynı internete bağlı olmadan nasıl bağlı olacağınızı buldum galiba. Onun da videosu gelecek tahminimce yakında. Yani atarım onu da yakında. Öyle bir video fikri yoktu ama şimdi var. Kardeş. Kardeşim. Öldürmeyin beni ya.
Yani mesela önce ilk bakın ilk videomda. Şimdi sessiz olacağım, konuşacağım bir şeyle. Oynuyorum ama sesim yok. Ses ses vermiyorum. Yok abi, adamlar ölmüyor ya. Hile açmışlar <laughs> galiba. Veya ben sıkamıyorum. Bende biraz şeylik var, oyuncusuzluk var. Ben keskin nişancılık iyi bu oyunda ya biraz. Biraz iyi, iyiyim keskin nişancılıkta. Bu oyunda. Yani P U B G Mobile'de. Of. Güzel güzel güzel. Kaç leş almışım? beş leş. Acaba bizim adamlar ne kadar aldı düşünemiyorum. Pat. Ha işte. Ha bir arada e, dört kişi istek atmış. Acaba o kişiler eğer e, şey mi? İşte bu. Son darbeyi yaptım. Koruma lan. Kaç leş oldum lan? Hur. Tamam abi. Ben katamayayım ya. Yok. Ben sonuncu olmuşum evet. Burada sıralama var. Ona bak. Son bir el daha atalım ve videomuzu kapatalım. Ee, arkadaşlar yani buldum ben galiba yolu. Yani mesela bazı kişiler bunu mutlaka düşünüyordur. Yani illa ben biriyle oynayacağım diye aynı internette mi bağlı olmamız gerekiyor diye. Ben bunun yolunu buldum ama şey lazım. Neyse şey vermeyeyim şimdi. Neydi bu, unuttum adını. Hani videonun nasıl yapıldığını demeyeyim de. Okey, ben aldım alacağımı. İsterseniz mesela şey de atabilirim kanala. Ee, Brawl Stars TikTok videoları lerinden, lerinden atabilirim. Mesela, mesela Brawl Stars TikTok videoları. E yok abi ya, adam şey gibi, yılan gibi tutmuş oraya, yapmış oraya. Neyse abi, ben senin kelleni alacağım şimdi. Ha, Minecraft animasyonu da çekebilirim de. Abi bu el uğursuzluk geldi. Önceki el daha iyi oynuyordum. Neyse abi başlayalım. Ya ben konuşacağım hem de oynayacağım. Hadi bakayım. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Dollan can. Hah. Allah. Aç dürbünü, aç dürbünü. Çık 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 çık. Ha, alınmışlar. Alınmışlar dedim, pardon. <laughs> Marketten mi alıyoruz bunu? Alınmışlar dedim. Denenenenenene. Şöyle bir dakika. No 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 no. Abi şöyle pusayım da. Abi burada da kimse yok ama yani. Nerede bunlar? Bu manyaklar.
Allah. Ayağa kalktı bana o zaman ya. Yok abi, adam duvar arkası vuruyor ya. Hile gibi oynuyor bunlar ya abi ya. Hile misiniz kardeş? Abi iki el kazandık. Değil mi? Evet, iki el kazandık. İki el kazandık. Bir el kaybettik. Neyse abi başlayalım yavaştan oynamaya, güzel. Toparlıyoruz toparlıyoruz biraz biraz. Abi alamıyorum, bu adamda bir şey var. Ama bilmedik yere de banlamak istemiyorum. Hadi görsem duvar arkasından vuruyor bana. Hadi gene banlar. Hadi gene banlarım da ne? Bilmiyorum. Ben öyle ara sıra bilmiyorum diyorum ama siz bana takılmayın canlarımın işleri. Hoppa. Hop. Hop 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 hop. Abi iki kişi dalmayın ama aga ya. Demir de bu arada Zula'nın prosu sayılır. Prosu hatta ya. Benden de iyi oynuyor. Hı hı. Hı hı. Allah. Abi ben hep ölüyorum galiba. Abi normalde güzel oynuyorum. Oynuyorduk önceki eller. Gören görür. Gören görmüştür. Hop. Abi önceki el daha iyi oynuyordum ben ya. Abi hala orada mı o adam? Kaldırın onu ortadan. <laughs> Brawl Stars'ta dört kişi şey atmış bana. Kardeşim ama ya. Ayıp ya, ayıp ediyorsunuz. Yazık değil mi bana? Neyse şimdi duygusallaşmayalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu video olacak gibi bilmiyorum. on yedi dakikadır kayıttayız ve hala bitmedi bu oyun. Lan ne oldu? Gider misin kardeşim? Hı. Hı. Kardeş ben sıktım ama sana ilk. Abi siz istediniz oğlum bombelememi. Al bakayım sana bir. Al bakayım evladım. Bakayım birileri geberecek mi ona? Al bakayım. Sen demek ki bana sıkarsın ha? Bilmiyorum abi. Hmm. Ya, şaka mısınız ya? Nasıl kaybet? Sizin yüzünüzden maç kaybettim. Takımım hakkında konuşuyorum. Kesinlikle ben çok iyi oynuyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı yani. on sekiz dakikadır kayıttayım. Yani hepinizi seviyorum yani. Hoşça kalın. Bay bay.